Yozgat Sorgun'dan Mehmetoğlu Hasan. Mehmetoğlu Hasan.
Benim Hasan benim.
Oo, Sorgunlu. Hadi yine iyisin.
Al bakalım Yozgatlı.
Sağ ol kardeş. Çok sağ olasın. Anamdan mektup gelmiş. Canım anam. Şurada okuyayım bari. Ne de çok özledim sizleri.
Ey gözümün nuru Hasan'ım. Gönderdiğin mektubu aldık. Pek sevindik. Selamına biz de Allah selamıyla mukabele eder, gözlerinden öperiz. Allah'ın yardımı senin ve senin gibi vatan için cihad eden ana kuzularının üzerine olsun. Ciğerparem, Hasan'ım. Vatan sevgisi içimizde alev alev yanıyor. Köyümüzde rahat rahat oturalım mı? Ben senin anansam beni ve seni Allah yarattı. Vatan büyüttü. Bu vatanın ekmeği iliklerinde duruyor. Sen de ecdadından babandan aşağı kalamazsın Hasan'ım. Mektubunda Zabit Efendi saçını niye kınaladın diye sordu, bilemedim diyorsun. Söyle Zabit Efendi'ye, bizim oralarda kurbanlık ayrılan koyunlar kınalanır. Ben de seni evlatlarımın arasından vatana kurban adadım. Onun için saçını kınalamıştım. Yavrum, sen bizim vatan uğruna seçilmiş kurbanımızsın. Gayri hüküm Allah'ındır evladım. Allah seni İsmail peygamberin yolundan ayırmasın. Seni melekler şimdiden rahmetle anıyor. Gözlerinden öperim. Anan Hatice.
Demek anam bu yüzden saçıma kına yakmış. Vatan uğruna kurban olayım diye ha? Anam yakmış kınayı adak diye, ben de vatan için kurban doğmuşum. Anamdan Allah'a son bir hediye. Kumandanım, ben İsmail doğmuşum.